Önce saati göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi gece saat 2.30. Annem örgüsünü örüyor. Kızım koltuğun içinde bana pusu kurmuş. Ablam çantalarını yerleştiriyor.
Bitmedi.
Ve ben de ortada dans ediyorum. Ve <laughs> var ya, bizim aile deli. Gerçekten arkadaşlar, bunu kabul edin. Ay ay ay. Bu arada dizim ağrıyor. Bu da orada kendi çapında iş yapıyor. Kızım, çantalarımı topluyorsun. Ne yapıyorsun annem? Koltuk düşse yastık koymuş bir de ablam. Ya o sanki şey, koltuk düşse o yastık kurtaracak çocuğu. Evet. Ablama bak. Aman yarabbim. Çantalara bakın. Beğen beğen al. Şimdi bu çantaları şey yapacak. Ablamlara falan verecek. Arkadaşlara verecek.
Arkadaş değil. Abla.
Ablamlara verecek. Kızım da oradan çıkmıyor. Çıkarsa tekrar giremez korkusu var. Böyle bir huyu var. Şimdi orada robot gibi duruyor şu anda. Robot. Niye çıkmıyor? Çünkü çıkarsa orayı kapatacağım, bir daha giremeyecek diye çıkmıyor.